Dostlar merhaba. Ben bu yeni yaşımın ilk gününü Düzce'deki Efteni Gölü'nde geçirmeye gelmiştim. Ancak yağmurun azizliğine uğramış durumdayım. Şu an Efteni Gölü'ne geldim, gelmedim değil. Ama yağmura yakalandım. Ne istediğim gibi çekim yapabildim, ne istediğim kadar gezebildim. Biraz böyle kısıtlı bir gezi oldu benim için. Ama Efteni Gölü için şunu söyleyebilirim. Sular an itibariyle biraz çekilmiş durumda ama genelde suların yüksek olduğu zaman da buranın oldukça keyifli olduğuna şüphem yok. Ama daha gezeceğiz. Belki yağmur dinerse daha güzel görüntüler sunabilirim sizlere. Efteni Gölü Düzce'ye bağlı. Birazdan videolar eşliğinde size Efteni Gölü'nün hem coğrafi özelliklerini hem de öne çıkan diğer özelliklerini anlatmaya çalışacağım. İçinde bulunduğumuz yapı Efteni Gölü'nün seyir terası. Böyle her yalpalandıkça, her adım attıkça da sallanıyor. Çok da içinde keyifli olduğum söylenemez. Ama size güzel bir görüntü alabilmek için buraya çıktım. Buradan da yukarıda Güzeldere Şelalesi var. Oraya uğramayı düşünüyorum. Oldukça yakınmış. Oradan belki daha güzel görüntüler alabilirim diye tahmin ediyorum. Hadi gezelim Efteni Gölü'nü, ne var ne yok. Biraz size bunları anlatmaya çalışayım. Oradan da bölgeye yakın olan diğer coğrafyalarda ufak bir tur atacağız. Hadi hep beraber gezmeye.
Efteni Gölü Elmacık Dağ silsilesinin eteğinde bulunuyor. Düzce Ovası'ndaki akarsu ağının birleştiği ve Büyük Melen kanalıyla Karadeniz'e döküldüğü büyük bir ekolojik ağın düğüm noktasında burası. Düzce'nin Gölyaka ilçesi sınırları içerisinde bulunan Efteni Gölü, ilçe merkezine 5 kilometre, Düzce merkeze ise 25 kilometre mesafede.
Bu koruma sahası içinde sazlık alanlar, açık su yüzeyleri, bataklıklar ve çamur düzlükleri gibi farklı ekolojik nitelikte habitatlar mevcut. Başta su kuşları olmak üzere değişik birçok türden hayvan barındırıyor Efteni Gölü. 35 tanesi kalıcı olmak üzere toplam 150 çeşit kuşa ev sahipliği yapıyor. Leylekler, yaban ördekleri, tepeli beyaz balıkçılar ve kuğular gölün önemli misafirlerinden olup kolay görülenler arasında yer alıyor.
Bu arkadaş da buranın heyecanlısı. Gördüğünüz gibi gelenlere rehberlik ediyor. Harika. Yakışıklı mısın sen? Yakışıklı mısın? Yakışıklı mısın sen? Yakışıklı mısın? Yakışıklı mısın? Tamam mısınız? Tamam mısınız? Tamam mısın? Tamam mısın? Tamam mısın?
Kuşlar bugün bu yağmurda pek gözükmeseler de bölgenin Anadolu'nun önemli noktalarından biri olduğunu anlamam için bana yeterli ipucunu verdiler. Güzeldere Şelalesi. Güzeldere Şelalesi Tabiat Parkı yine Efteni Gölü gibi Gölyaka ilçesi sınırları içinde. Şelale Düzce'ye 18, Gölyaka'ya 11 kilometre mesafedeki Gölyaka Güzeldere köyündedir. Şelalenin rakımı ise 630 metre.
Şelaleye inmeden önceki büyük alan mesire yeri olarak 1993 yılında, Tabiat Parkı olarak da 2011 yılında tescil edilmiş. Aldığım bilgilere göre Orman Bakanlığı tarafından yapılan tesis şimdilerde işletiliyor. Çadır kampından tutun da karavana kadar, bungalov evlere kadar çeşitli konaklama imkanına sahip. Bölge, trekking, doğa fotoğrafçılığı, kampçılık ve bisiklet gibi etkinlikler için oldukça uygun. Bu tesise ulaşmaya çalışırken bu yol nereye gidiyor yahu diye merak ederken bu şekilde büyük bir alanla karşılaşınca şaşırdığımı söylemem gerekiyor. Şelaleye geldiğimde ise mükemmel bir manzara beni bekliyordu. Dedim ya, yağmurun azizliğine uğradım bugün. Ancak bu manzara bana bütün yorgunluğumu unutturdu. Yaklaşık 120 metreden akan suyun coşkusu ve gürültüsü attığım adımların boşa gitmediğini bana ispatlıyordu.
Dostlar selam. Arkamda Güzeldere Şelalesi var. Bu kadar yol kat ettiğime değdi. Aşağıda Efteni Gölü'nde umduğumu bulamamıştım ama burası gerçekten görülmeye değer. Buraya nasıl iniliyor, nasıl çıkılıyor, kaç basamaktan geçiyorsunuz, kaç tanesini geri çıkmak zorundasınız. Onların hepsini size anlatacağım. Buna hazırlıklı gelin ama her şeye rağmen gelince değiyor. Bunu bilin.
Yağmur eşliğinde kapalı bir alan bulup manzaraya bıraktım kendimi. Yeni maceralarda görüşmek dileğiyle.